Çok teşekkür ederiz efendim. Şampiyonu belirlemek için toplandık. Ceylan Hanım ve Selim Bey'le. Nasılsınız Selim Bey?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gördünüz mü Ceylan Hanım nasıl yarıştı?
Gördüm. Tebrik ederim Ceylan Hanım.
Teşekkür ederim.
Yani böyle performanslar izleyip de insan kötü olabilir mi? Elbette çok iyi. Şimdi zaten neler yaşanacak diye merak içerisindeyim. O daha da dinç hale getiriyor. Ceylan Hanım, Sayın Ceylan Şahin, hakikaten bazen Ceylan, bazen Şahin. Bazen sessiz sedasız, alıyor 2'yi 3'ü, bazen bir atılıyor 5'i 6'yı. Sizin zaten hangi anda ne yapacağınız belli değil. Sürekli yüzünüzde tatlı bir gülümseme, o gülümsemeyle de işinizi hallediyorsunuz maşallah. O yüzden şöyle geriye çekilip izleyeceğim müsaade ederseniz hemen de harf tablosunu şöyle bir gözünüzün önüne getireyim. Hı? A harfiyle başlıyor. A harfi Ceylan Hanım'ın Arda'sının ismi. Değil mi?
Evet.
Arda'nın şansıyla hadi siz döndürün efendim zarımızı. 3 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki vücuda giren zararlı maddelere karşı oluşan, vücudun oluşturduğu bağışıklık proteini A. Hop. Neydi onun ismi? Neydi onun ismi?
Antikor.
Antikor onun ismi 3 puan değerinde. Arda'nın şansıyla 3 puanı kenara koydu. Selim Bey de Mert'in babası. Mert'in M'sine daha çok var. Dönsün o zaman B harfi. B harfinden 2 puanlık bir soru. Hemen okurum onu. Diyor ki hem çalışma odası hem bölüm şube. B nedir?
Birim.
Birim. Birim pek çalışma odası. Buyurun.
Büro.
Bir olur. 2 puan kazandırır. Şampiyonlara yakışır bir performans. Böylelikle başlamış olur. Abi, Türkçeyi unuttum ya. O kadar güzel yarışıyorsunuz ki. Tamam. Şöyle denk yarışmacılar bir araya geldiği zaman keyiften ölüyorum. Buyurun. 4 puan değerinde. Mecazen türlü güzelliklerle dolu bir yere denk gelmek. C, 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 C.
Cennete düşmek.
Vay. Üzerine çok düşündüğüm bir soru. 4 mü yapsam 14 mü dedim. Maşallah size 2 olsa olur dermişsiniz. Buyurun Ç harfi dönecek. Önce zarı geliyor. Sonra harekete geçiyor. Ç harfinden bize 4 puanlık bir soru veriyor. Biraz tarih bilgisi. Konya'nın Neolitik toplu konutları Ç. Yani bir tarihteki ilk toplu konutlar bu herhalde. Çünkü şeyde yerleşim yok. Urfa'dakinde. Hop!
Çatalhöyük.
Çatalhöyük kesinlikle doğru cevap. Kapıları da damdan. Ne acayip değil mi? Eve damdan girip çıkmak efendim. Çok ilginç. Buyurun D harfine. Dönüyor.
4 puanlık soru. Hemen okurum onu. Ketenpereye getirmek de. Duymuşsunuzdur değil mi?
Duymuşumdur.
Ne anlama gelir acaba ketenpereye getirmek? Beni ketenpereye getirdiler. Hop.
Dolandırılmak. Dolandırmak.
Dolandırmak. 4 puan değerinde. 6'yı 10 yaptınız efendim. 7 sakin sakin duruyor. Bence bir petekle o da hemen sizin yanınıza gelir. Oo, tam da 3 puanlık soru. Hemen okuyalım. Beklenenden önce harekete geçen E. Olmadı mı? Sizin mesela öyle bir tarzınız var.
Evvela.
Evvela mı? Hayır, kişiye yönelik. Mesela biz sizinle sözleştik. Dedik ki saat 8'de buluşalım.
Erkenci.
Bence siz 7.30'da gelirsiniz gibi. Yakalandınız 13'e. Bakalım efendim, bakalım öyle kolay kurtulabilecek misiniz? F harfinin peşindeyiz. Dönüyor efendim zarımız. F harfinden 4 puanlık bir soru. Hadi okuyalım onu. Kimin yaptığı bilinmeyen. F. Burası.
<laughs> Güzel. Şimdi <laughs> bildiğim cevabı.
Sakin, ben sayarım size. F1 derim. F2 derim. F3 derim, kırmızıyı yakarım söndürürüm.
Aklıma gelmedi.
Ceylan Hanım diyor ki faili
Faili meçhul.
Ya.
meçhul, ezbere biliyordu da Selim Bey. İnsanın aklı bazen kendisine düşman oluyor.
Evet.
Öyle bir an yaşadılar. Aradaki puan farkı böylelikle 2'ye indi. Şimdi G harfi önderi değiştirebilir. 5 puanlık bir soru çıkıyor çünkü karşımıza. Gelsin. Demiş ki Kırım hanlarına verilen ünvandır. G aynı zamanda bir erkek ismidir. Yaygın kullanılır. Buyurun. Günümüzde de yaygın bir erkek ismi olarak kullanılıyor. G1.
Gökhan.
Gökhan mı? Hayır.
Değil olmadığını biliyorum ama.
Değil, değil. İşte Mengrihan filan. Oradan bir yakalarsınız.
Gürkan.
Gürkan da değil. Kandan kurtarın kendinizi. Ben bu 5'i 4'e indirdim. Biraz daha böyle gökyüzüne bakın. Hı? Çıkmaz mı? Nasıl başlıyor ondan bahsedeyim. Ya da nasıl bitiyor ondan bahsedeyim. Hangisi gelsin?
Nasıl bitti?
Nasıl bitiyor? Saray der gibi bitiyor. Hop!
Giray.
Giray kesinlikle doğru cevap. 3 puanı Selim Bey gönderdi peteğine. Aradaki puan farkı 5 oldu. Ama daha ikinci satırın başlarındayız efendim. Bakın bu daha H harfinin zarıdır. 4 puan değerindedir. Sorusu nasıl bir şeydir? Demiş ki dış işlerinin ve genel cerrahinin eski adıdır. H. Hoppa.
Hariciye.
Hocam çok hızlısınız ya. O 20 mi o?
Fark açıldı.
Karşınızdaki hanımefendi aynı durumdaydı. Her doğru cevapta alkışlıyordu. Tamam mı? Aynı coşkuyu yaşayın efendim ama bu tarafı değil. Kendinizi alkışlayarak. Hadi gelsin. I mı iyi mi bilmiyorum. Ama içimde bir his. Bence bu soru size fayda sağlayacak. Gelsin. İ harfiyle başlıyor. Bağımsızlık, özgürlük, İ.
İstiklal.
İstiklal. Nerede o pat diye basan Ceylan Hanım?
Selim Bey'e yetişemiyorum.
Yapmayın. Siz bazen Ceylandınız, bazen Şahin'diniz. Hadi bir Şahin'e dönüşün artık. K harfi. İmkan sağlar buna. Dönüyor zarı. Ve 4 puanlık bir soru gelsin. Çok zor değil. Diyor ki tipi de denen hava olayı. K. Hop.
Kar fırtınası.
Vallahi aldım işini gidiyor. Çok sporla ilgilenmiyorum. Yakınlarımdan birisi çok tenis meraklısıdır. Onun sayesinde tenisi çokça izledim efendim. Ve gördüğüm kadarıyla o sporda mesela motivasyon işi.
Evet.
Yani karşı tarafı domine ediyor, bilmem ne yapıyor filan.
Konsantrasyon.
Siz çok iyi bir tenisçi olurmuşsunuz bence.
Teniste oynadım bir dönem.
Öyle mi? Bak, iyi biliyorlar bu işi. Ama şöyle de bir şey yaşanıyor efendim. Ne zaman ki karşı taraf çok geride olsa bile bir canını sıkıyor karşı oyuncunun, pat!
Evet.
Bütün oyun düzeni bozuluveriyor. Aynısını yapabilirsiniz. Hadi o zaman zarı da döndürün. Ceylan'ı Şahin'e çevirmeye çalışıyorum. 6 puan değerinde bir soruyla nasıl sorulmuş? Efendim, insan beyninde fonksiyonel alanlar açısından en yoğun olan bölgedir. L, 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 L. Erken basmayın şuna ne olur.
Evet.
Neydi?
Lob diyecektim ama.
Lob değildi. Yok. Şu 6'yı bir düşürdüm 5'e. İlla ki gelmiştir efendim kulağınıza. Fakat bence zor olanı L harfiyle başlayan olmasına rağmen ikinci kelime daha çok uğraştırır gibi geliyor. Çünkü belli bir bölgeden, belli bir alandan bahsediyor. Ama aslına bakarsanız bu koca bir şey. Ne? Koca bir nizam. Koca bir düzen. Koca bir...
Sistem.
Ne kadar da centilmen. Bak paylaşıyor hemen sizinle.
Sistem.
Ama hangi sistem? L ile başlayan sistem. Nasıl başlıyor? Limon der gibi başlıyor. Hop.
Yine bilmiyorum ama bastım.
Uyduracaksınız sonuncuyu.
Evet, evet.
İkinciyi biliyorsunuz zaten.
Mantıklı uydurmak istiyorum. <laughs> Limden sistem.
Limden sistem. Limden değil. Ama böyle bana neyi hatırlatıyor efendim? Sanki böyle kümes hayvanlarını hatırlatan bir ismi var. <clears throat>
Limpak sistem.
Limpak sistem. Hiç de kümes hayvanlarını hatırlatmadı bu.
Limroz sistem.
Limroz, horoz der gibi.
Evet.
Hayır.
<laughs>
Buradan kimseye puan yok ne yazık ki.
Tamam.
Bekletmeyeceğim sizi. Neymiş?
Limbik.
Limbik sistem.
Evet.
İbibik.
Hiç duymamıştım.
<laughs> Efendim biraz da zor soruydu.
Hatırlayamadım.
Kabul etmek lazım. Ne bileyim işte bir sağlıkçı falan olsaydı pat diye 6 puanı alırdı. Denk gelmedi. Şimdi gelsin M harfi. Bakarsınız orada dalınızdan bir şeyler vardır.
Mert basacaktı Selim Bey.
Ay Mert'in M'si.
Olsun.
Unuttuk ama nasıl hatırlıyorsunuz Ceylan Hanım?
Teşekkür ederim.
Mert'e buradan selamlar gönderelim. Ceylan Hanım'a da bir alkış verelim. Hakikaten annelik başka şey hocam. Evet. Buyurun gelsin 5 puanlık bir soru. Koruma, saklama veya saklama kabı M.
Muhafaza.
İkisi de olur. Buyurun efendim. Saklama anlamına da gelir, saklama kabı anlamına da. Şimdi yenisi geliyor. Belki onunla birlikte 20'yi bulursunuz. N harfi. Dönüyor N harfinin zarı. N harfinden 3 puanlık bir soru. Cevabı bir ikileme. Görelim. Demiş ki pek çok, birçok ne? İkileme. Özellikle mesela doğum günlerinde. Hop.
Nice nice.
Nice nice yıllara. 3 puan. 28'i yaptılar 31. Moral bozar mı? Hayır. Hayır. O'lar var, Ö'ler var. İkisi birden aynı petekte olmasaydı keşke. O zaman 4, 4, 8 kazanırdık. Şimdi sadece 4 puanın peşindeyiz. O harfiyle başlıyor efendim. Şöyle bir sorusu var. Ahşaba işlenen desen veya figür. O, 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 o.
Oyma.
İşte o kadar. 20'yi bulduk. 11 puan fark ne demektir? 2 zarla hallederiz demektir. Yani aslına bakarsanız ikinci satır biterken öne bile geçebilirsiniz. 5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Dönemsel, batı kökenli bir kelime P. Hop hop hop.
Periyodik.
Kaçırmıyor işte bunları, çok hızlı. Vallahi tebrik ederim size. Soruyu ben yazdım.
Teşekkür ederim.
Ben bu kadar hızlı cevaplayamazdım. Açık konuşuyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun R harfine. Dönsün. 4 puanlık soru. Hemen okuruz onu. Belli etmemek, gizlemek, çaktırmamak. R. İlla ki mecaz var içinde. Sen sakın çaktırma, sakın.
Renk vermemek.
Bunlar da nasıl cevaplar biliyor musunuz? O iş o kadar kolay değil Selim Bey der gibi cevaplar. Buyurun bakalım. Üçüncü satırın ilk peteğidir. S harfinden 5 puanlık bir soru. Batı kökenli bir kelime şöyle sorulmuş efendim. Dikkat! Gerçek olayları veya işlemleri deney koşullarında oluşturup inceleme tekniği S. Bu kadar mı hocam?
Simülasyon.
Yahu bu kadar kolay olmamalı be hocam.
Ben ne ipuçları hazırladım, cihazlardan bahsedeceğim, sizi oyunlara götüreceğim, neyse havacılık, oralara inecektik, çıkacaktık. Hepsini birden çöp yaptınız. En sevdiğim yarışmacı. Buyurun gelsin Ş harfi. Dönsün. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Uyumsuzluğu anlatan bir deyimde de bahsi geçer. Bir İstanbul semtidir efendim. <gasps> Ş. Ama tam sizi uydurmaya çalışıyorum.
Evet.
Şişhane.
Üstü kaval, altı aslında şeşhane var.
Şeşhane. Sizin kitapta da bahsediyor.
Evet. Galatı meşhur olarak şişhaneye dönüşmüş bir tabir.
Evet.
Galatı meşhur olarak kalsaydı keşke. Buyurun gelsin T harfi. Dönsün zarı. 6 puanlık bir soru. Belki Ceylan Hanım'ı bir şöyle omuzlarını bir geriye...
Naftalinliyse bilemiyorum.
Bilmiyorum efendim. Naftalinli mi? Yok canım değil. Buyurun şöyle sorulmuş. Yer yüzeyinin özelliklerini kağıt üzerine geçirerek gösterme. T. Hop.
Topografya mı?
İşte o kadar. Bu solmakta olan ışığı canlandıran cevap oldu efendim. Şimdi geriye 4 tane petek kaldı. Dördünün en azından üçünü ele geçirmelisiniz. 5. Nasıl sorulmuş? Diyor ki kibirli, gururlu bir tavırla süzmek.
Üstten bakmak.
Üstten bakmak bir 5 puan daha. Yaklaşıyorlar, yaklaşıyorlar. Arada sadece ve sadece 10 puan fark kaldı. Buyurun efendim. V harfinin zarını da döndürdük. Karşınıza 4 puanlık bir soru gelecek. Çok da zor değil. Hafif naftalinli halen kullanılıyor ama eski diyemeyiz bu tabire. Nasıl sorulmuş? Demiş ki diğerlerinden ayıran özellik, nitelik ve... Döndük bakıyoruz Selim Bey'e.
Evet.
Selim Bey bu kelimeyi kesinlikle biliyor. Adım gibi biliyorum bildiğini. Ama aklına gelmezse çok garip olur.
Muhtemelen biliyorum ama aklıma gelmiyor şu an.
Hadi sayalım mı? Şöyle parmağımızı uzata uzata sayalım mı?
Umarım benim aklıma gelen doğrudur.
V1, V2, V3.
Çıkma.
Şimdi diyor ki Ceylan Hanım.
Vasıf.
6 puana ihtiyacınız var efendim. 6 puanı Y harfinden de söker alırsınız. Z harfinden de söker alırsınız. Dur bakalım neler olacak. Son iki petek. Hoppa! Beraberliği yakalatırsa çok tatlı olur hadise vallahi. Nasıl sorulmuş? Of, bu sizin zarafetinize yakışmaz ki. Argo'da hızlanmak, şiddetini arttırmak, yüksek efor sarf etmek. Y. Yani argonun da en dibi, en kaba hali açıkça söyleyeyim. Size de yakışmaz Selim Bey, açıkça söyleyeyim. Tek kelime, hop, Y1.
Y2. Ne kadar ciddiyim görüyor musunuz? Hiç bozmuyorum kendimi.
Evet.
Y3. İndireyim mi 6'yı 5'e? İndirmedim.
Yardırmak.
Baba baba babam.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Ben diyorum ki beyefendi sizin zarafetinize yakışmaz diyorum. Niye ısrar ediyorsunuz? Niye ısrar ediyorsunuz? Allah'ım ya. Zaten yardırmak gibi bir kelimeyle kazanmak siz de istemezdiniz Ceylan Hanım. Ceylan Hanım'a bir kocaman alkış verelim.
Teşekkür ediyorum.
Ondan sonra Z harfinin zarını bir döndürelim. Hatta siz döndürün ne olur. Son sorumuz, son cevabımız 3 puan değerinde bir soru efendim, huzurlarınıza çıkacak olan soru. Aradan süre geçtikçe giderek Z. Hop.
Zamanla.
Zamanla bu yarışmayı daha çok seviyorum.
Ben de.
Zamanla aklıma geldi ama.
Teşekkürler.
Tebrik ediyorum Selim
Çok
Ay buyurun.
Bey.
teşekkürler.
Buyurun. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ederim.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani hani bakınız hikayeyi anlattık. Farklı bir maceranın içerisinden çıkıp geldi Selim Bey sağ olsun.
Evet, evet.
Zannediyorum ki bugünkü macerası daha tatlı, daha doyurucu olmuştur. Ne dersiniz?
Çok tatlı. Evet, çok iyi oldu. Ceylan Hanım'ı tebrik ederim. İlknur Hanım da aynı şekilde. Gerçekten hani kazanmanın, zaferin tadını gerçekten çıkarıyorum. Çünkü çok heyecanlı bir yarışma oldu.
Hak ediyorsunuz da efendim. Ben müsaade ederseniz Gözde Hanım'a da teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürler.
O da çok güzel yarıştılar. Neticede hafta finalinde yine bu güzel performansları ortaya koyduğunuzda sizi destekleyecek 3 zarif hanımefendi var taraftarınız olarak. O zaman Selim Bey'e kocaman alkışlar.